Evet arkadaşlar, bugün sizlere em, em, buradaki koleksiyonlarımı göstereceğim. En son aldığım küpler buydu. Sizlere de saniyelerini ölçmek için başlatacağım. Em, ilk bir güzel küpümden başlayalım. Bu ilk başlarda çok güzel dönüyordu. Ancak sonlara doğru kötüleşti. Şunları hemen bir yana alayım. Şunları şöyle bir yana alayım. Hem şimdi bununla rekorumu test edeceğim. Çok yavaş bir küp. Em, iyi olduğunu söyleyemem. İlk başlarda biraz iyi dönüyordu. Şimdi ise kötüleşti. Ne olduğunu anlamadım. on yedi saniye. Pek iyi sayılmaz. Şimdi dörde dört küpümüze bakalım. Bu benim arkadaşlar ilk ikinci küpümde. Yani o zamanlar çok sevmiştim o küpümü. Bir yerini yapmak bir iki dakikamı falan alıyor. O yüzden bunu yapmak, yapmak istemiyorum yani. Onun çözümünün videosunu başka bir videoda da yapabilirim. Ee, şu anlık da çözme hevesim yok. Ben şimdi bir iki çarpı iki'me geçelim. GAN iki çarpı iki. Bu bayağı bir hızlı. Ben iki çarpı iki Pro. Şimdi saniyesini başlatalım. Ben karıştırıyorum. Tamamdır. İyi. Bir saniyede falan yaptım. Yani bir saniye. Şimdi sırada en son aldığım yeni iki bin yirmi beşte en son aldığım küp geliyor. iki bin yirmi beş versiyon GAN üç yüz elli altı R S. İyi bir küp olduğunu söyleyebilirim. Şu orta kapağına da bir göstereyim size. Böyle sıfır altı, sıfır sekiz falan var. Dikkatli bakarsanız GAN üç yüz elli altı R S'de bunlar bulunmakta. Şimdi arkadaşlar hemen bir başlatayım. Bu arada bunda rekorum çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Bir iki saniye falan yapıyorum. Başlattım.
Hedefim on saniyenin altında yapmak. Bence on saniyenin altında yapamam. Üstünde yaparım. on altı saniye. Biraz kötü ama yine de iyi. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelirim. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda bu üçe üç ve dörde dördün bir yerini çözme videosu gelecek. Ama ilk öncelikle bu videoya tam elli like gelsin. Bana yeter. elli like geldikten sonra ne olabilir? Tamamdır arkadaşlar. Video bitsin. Bitecek. Şimdi şu küplerin de hemen bir anlatımını çıkarayım. Em, iki tane üç üçüm var. Em, bu iyi de bu biraz kötü. iki iki ve dörde dördüm var.